Zorbalık daha güçlü kişi ya da kişiler tarafından daha azlı güçlü kişiye uygulanan, tekrar eden psikolojik, fiziksel ya da duygusal şiddet, eziyet şeklinde tanımlayabiliriz. Akran zorbalığı da elinde güç bulundurduğunu düşünen, fiziksel anlamda ya da işte popülarite anlamında elinde güç bulundurduğunu düşünen öğrencinin başka bir öğrenciyi baskı altında tutması olarak düşünebiliriz. Aslında bir öğrencinin diğer öğrenci üzerinde baskı kurmasına biz akran zorbalığı diyoruz. Akran zorbalığında üç tane öge var. Birincisi zorbalığı, yani baskıyı, şiddeti uygulayan kişi. Buna biz zorba diyoruz. Diğeri bu baskıya maruz kalan kişi. Buna da mağdur diyoruz. Bir de üçüncü bir öge var ki bu da seyirciler. Genelde akran zorbalığını gören, buna sessiz kalan, hiçbir şey yapmayan seyirci öğrenciler de oluyor. Bunlara da biz seyirciler diyoruz. Zorbalığa maruz kalan öğrenciler ne hissediyor? Bunlara baktığımızda genelde bu öğrencilerde şok yaşayabiliyorlar, korku yaşayabiliyorlar, üzüntü yaşayabiliyorlar. Depresif hareketler görüyoruz. Mesela depresyona giren öğrenci var. Çünkü zorbalığa uğrayan öğrencilerin özelliklerine baktığımız zaman daha çok içine kapanık, kendisini ifade edemeyen, özgüveni eksik olan öğrenciler zorbalığa uğruyorlar ve bu karakterlerinden dolayı çoğu zaman da şikayet etmek ya da bunu dillendirmekten de çekiniyorlar. Bu da öğrenci üzerinde psikolojik bir baskı oluşturuyor. Bunun sonucunda da depresyona girebiliyor öğrenci ya da okul fobisi dediğimiz okula gelmeyi reddetme davranışları oluşabiliyor. Akademik başarılarında düşüklük görebiliyoruz zorbalığa maruz kalan öğrencilerde. Ya da arkadaş ilişkilerinden kopma, yalnızlaşma, kabuğuna çekilme gibi davranışlar görebiliyoruz. Ve çoğunlukla devamsızlık yapma istekleri de oluşuyor. Okula gelmek istememe, okuldan uzaklaşma gibi ya da okul kurallarına uymama gibi davranışlar görebiliyoruz. Peki zorbalığı yapan öğrencilerde gördüğümüz ortak özellikler neler? Genellikle empati yeteneği gelişmemiş öğrencilerin zorbalık davranışlarını daha çok tekrarladıklarını görüyoruz. Ya da saldırgan bir aile ortamından gelmişse, şiddet görüyorsa, ailede dinlenilmiyorsa, söz hakkı verilmiyorsa, sürekli eleştiriliyorsa öğrenci bunun yansımasını aslında okulda gösteriyor. Okulda da aynı davranışları devam ettirmeye çalışıyor. Ya da Ailede çok eleştiriliyorsa, kendini ifade edemiyorsa burada güç üzerinden kendisini aslında ifade etmeye çalışıyor çoğu zaman. Bazen sosyal ilişki kuramayan çocukların da zorba davranışlar göstererek sosyal ilişki kurmaya çalıştıklarını düşünüyoruz. Mesela çocuğun akademik başarısı çok düşükse ve sınıfta bu noktada çok popüler olamıyorsa, özellikle ergenlik sürecinde başkasına baskı kurarak ve diğerlerine de eğlendirerek aslında bir popülarite kazanmaya çalıştığını görüyoruz açıkçası. Genelde ailelerde de özellikle parçalanmış aile çocuklarında sürekli çatışma halinde olan anne baba ilişkiler varsa bu çocuklarda biz açıkçası zorbalık davranışlarının daha çok olduğunu görüyoruz. Zorbalık davranışlarını da dörde ayırıyoruz. Bir, fiziksel zorbalık. İki, duygusal zorbalık. Üç, ilişkisel zorbalık. Dört de siber zorbalık diye. Fiziksel zorbalık nedir? Bir öğrenci diğer bir öğrenciyi vuruyorsa, çelme takıyorsa, kitabını defterini yere atıyorsa, sıraya otururken mesela sıradan oturduğu sırayı altından çekiyorsa, yani onu güç durumda bırakacak herhangi bir fiziksel saldırı fiziksel zorbalık olarak tanımlanıyor. Diğer açıdan duygusal zorbalık var. Duygusal zorbalıkta da öğrenciyle ilgili dedikodu yaymak, öğrenciyi dışlayıcı gruplara ayrılmak, örnek veriyorum mesela bir öğrenciyi grup dışında bırakmak ya da diğerlerine öğrenciyi küsmelerini istemek gibi davranışlar daha çok duygusal zorbalık kapsamına giriyor. Sözel zorbalık var. Sözel zorbalıkta da lakap takma, alay etme, gene aynı şekilde arkasından konuşma gibi davranışlar da sözel zorbalığa giriyor. Son dönemde daha rövanşta olan zorbalıklardan bir tanesi de siber zorbalık. Siber zorbalıkta da öğrencilerin zorbalık yaptığı mağdurla ilgili kişisel bilgileri sosyal medya üzerinden yaydığını ya da fake hesaplar açarak diğer arkadaşlarıymış gibi öğrenciyi işlettiğini görüyoruz. Ya da onun adına mağdur adına fake hesaplar açıp onu farklı bir şekilde sosyal medyada lanse etmeye çalıştığını görüyoruz. Ve bunlar maalesef uzun vadede mağdur olan öğrenciyi çok fazla etkiliyor. Demin söylediğimiz gibi öğrenciyi okuldan soğutuyor, bazen yaşamdan soğutuyor ve psikolojik rahatsızlıkları temelini oluşturabiliyor. Zorbalıkla ilgili neler yapılabilir? Aslında zorbalıkla ilgili anne babalar açısından olaya baktığımız zaman anne babalar bu konuyla ilgili çocuklarıyla konuşabilirler.
Bu konunun zararlarıyla ilgili konuşabilirler. Eğer özellikle fiziksel şiddet noktasında rol model oluyorsa anne baba bunun önüne geçebilir. Problemleri daha çok çatışarak çözüyorlarsa konuşarak çözme haline getirebilirler. Çünkü genelde ailede sıkıntı yaşanıyorsa biz bunun yansımasını okulda mutlaka görüyoruz. O noktada aileler çocuklarını eleştirmeden ya da bunu şiddet içeren davranışlar şeklinde değil de anlayışlı bir şekilde konuşarak halletmeye çalışabilirler. Ve zorbalığa onay vermediklerini mutlaka yansıtmaları lazım. Bazen şöyle problemlerle karşılaşabiliyoruz. Zorbalık yapan bir öğrencinin ailesine bu durumu anlattığımız zaman karşı tarafı suçlayabiliyor. Karşı tarafın suçlu olduğunu, aslında kendi çocuğunun böyle bir davranışı yapmayacağını söyleyebiliyor. Ya da karşı tarafın bu davranışı onu zorlamış olabileceğini söylüyor. Her ne olursa olsun yapılan zorbalık davranışı yanlış bir davranıştır ve bunun çocuğa anlatılması gerekiyor. Desteklediğimiz zaman çocuk bu davranışı devam ettiriyor maalesef. Bu noktada okula düşen görevler de özellikle öğretmenler hangi davranışın zorbalık, hangi davranışın zorbalık olmayacağını çok iyi ayırt edemiyorlar. Bununla ilgili okullarda öğretmenlere eğitim verilebilir. Bu noktada öğretmenler bilinçlendirilebilir. Ya da bazen basit bir zorbalık davranışı görmezden gelinebiliyor. Bir şey olmaz, geçer, bir kereliktir gibi. Ama bu zorbalık da görmezden gelindiği zaman, üstü kapatıldığı zaman artarak devam edebiliyor. O yüzden bütün zorbalık davranışları değerlendirmeli, önemsenmeli ve zamanında müdahale edilmeli ki arkası daha çabuk kesilebilsin. Bunun dışında da öğrenciler bu noktada bilinçlendirilmeli. Çünkü demin ilk başta söylediğimiz seyirci kalan bir kesim var. Bu seyirci kalan kesim bazen mağdur olan, zorbalığa uğrayan kişi bunu söylemekte çekinebilir. Zaten daha çok asosyal ya da içine kapanık kişiler zorbalığa uğradığı için daha çok bunlarda söyleme davranışı ya da şikayet etme davranışını görmüyoruz. İşte seyirci olan öğrenci kesimi bunu öğretmenlerine ya da çocuğun ailesine bildirebilirler ya da rehberlik servisiyle paylaşabilirler. Bu şekilde de bu davranışların önüne geçilebilir.